Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alper Oyunda. Ee, bugün sizlere arkadaşlar bana bir dakikanızı ayırmanızı rica ediyorum. Ee, bir duyurum olacak arkadaşlar. Ee, arkadaşlar abone sayımız çok az ee, ve kanalıma lütfen abone olmanızı çok istiyorum. Ee, like'lar çok az. Ee, like lazım. Ondan sonra daha bir sürü bir sürü şey arkadaşlar. Eğer videoların çok kısa olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlar e, yakında hani çok az olduğunu düşünüyorsunuz. Yakında dört Şubat'tan sonra arkadaşlar, burada dört Şubat doğum günüm. dört Şubat'tan sonra e, kulaklığım, mikrofonum gelecek arkadaşlar. Kameram da olacak. O zaman arkadaşlar bilgisayarda Minecraft, Skywars, işte Egg Wars, ne bileyim Hunger, Hunger Games falan çekeceğim arkadaşlar. O yüzden lütfen kusura bakmayın. Ee, kanalıma abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Cidden unutmayın ama arkadaşlar. Şakasına söylemiyorum bunu sizlerle. E, arkadaşlar iki gündür video çek... Normalde ben her gün arkadaşlar iki video atıyorum. E, iki gündür video çekemememin nedeni e, söyleyeyim arkadaşlar sizlere. E, arkadaşlar ta, e, tab tablet kaybolmuştu. <laughs> Onu bulmaya çalıştım. O yüzden yani e, hiç sıkıntı yok arkadaşlar. E, ve bugünlük benden size bu kadar. Um umarım duyurumu almışsınızdır. E, like ve yorum atmayı unutmayın ve hoşçakalın.